Kayıt tuşuna bastım. Gerisi gelir belki. Dur bakalım. Unutmuşum, her şeyi unutmuşum. Konuşmayı unutmuşum, anlatmayı, ne diyeceğimi. Hani daha önce de böyle ara verdim de iki ay ara verdim mi? İki ay ara vermedim herhalde bu kadar uzun hiç. Neyse. Öncelikle mübarek Ramazan günündeyiz. Hepinizin, bütün inananların Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ramazan ayınız mübarek olsun. Kalbinizde, gönlünüzde ne varsa Allah onları sizlere nasip eylesin. İftardan önce izliyorsanız da beraber oturun, arkanıza yaslanın. Şöyle çok güzel bir vakit geçireceğiz sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Odadayız, bunları anlattım diye hatırlıyorum. Dükkanda klima vardı. Klima hava çok eksiye düştüğü için yetişemedi. Doğalgaz da oraya peteklerine, her şeyine olmasına rağmen bağlanmadı. Böyle hat çekmek lazımmış, ıvır zıvır bir dünya. Türkiye'de biliyorsunuz bu tarz işler nasıl ilerlediğini anlatmama gerek yok. En son dedi ki klima alalım. Klima da bize kışın iş yapmadığı için yani yetişmedi. Klima olmadı. Ne canlıları riske attım, ne sizi ne kendimi. Olmadığım süre zarfında hepiniz gibi, hepimiz gibi hayatımızda yaşadığımız sorunlar oldu, koşuşturmacalar oldu, problemler oldu, durağan zamanlar oldu. Ben de aynı şeyleri yaşadım. Hiçbir farklılık yok. Çok şükür dükkanla alakalı ya da ne bileyim bu tarz şeylerle alakalı hiçbir problemim olmadı bir şükür. Instagram'dan zaten yazanlarla, işte bir ihtiyacı olanlarla gerek malzeme gerek canlı temini yaptım. Ben de varsa ben, ben de yoksa çok sevdiğim arkadaşlarıma yönlendirdim. Onlar da sağ olsunlar. Kendi aramızda bir hatırımız olduğu için onlar da ekstra ekstra yardımcı oldular. Sizlere yardımcı olmaya çalıştılar. Gibi gibi detaylar. Ardından ben zaten Twitch'te sürekli canlı yayındaydım. Bir yere kaybolmadım. Ondan sonra Instagram'dan yazanlar ulaştı bana. Oyun kanalıma video atmaya devam ettim. Hala işte devam ediyorum. Şu sıra Paso oyun kanalıma odaklı bir şekilde devam ilerlemeye çalışıyorum. Bu sırada Twitch canlı yayınlarım duraksadı çünkü Twitch'te herkes gitti. Twitch'te neredeyse kimse kalmadı. Hatta Tuğkan abi de gitti. Ben de orada canlı yayın açacağım. Sizlerle beraber, gelenlerle beraber gibi gibi şeyler. Tamam arkadaşlar, başka da anlatmam gereken bir şey yok. Ha bu süre zarfında buraya kurulum yaptım. Canlılar geldi, canlılar gitti, akvaryumlar doldu, akvaryumlar boşaldı, bir sürü şeyler oldu. Bu yüzden akvaryumlarım kirli. Mesela şunu sıfırdan kuracağım. Bunları komple söküp buradan alacağım. Çünkü duvarda şurada akrilik boya bitmişti elimde. Hırdavatçıdan boya almıştım. Onunla boyamıştım ama bu su lekesi de değil. Ne lekesi anlamadım da böyle beyaz beyaz iğrenç bir görüntü oldu. Galiba su buharlaşınca kalan kireç mi? Onu da anlamadım. Böyle şekiller mekiller çıkmış baksana. Çok garip garip şeyler olmuş işte böyle bu duvarlara. Burayı komple siyah boyayacağım ki burası benim yayın odam olduğu için. Zaten Nisan'da artık havalar ısındığında tekrar dükkana geçtiğimizde buralar komple akvaryumlardan, canlılardan arınıp komple burası bir arka plan olacak. Dekorlar, ışıklar, mışıklar. Sonrasında yağlı boya malzemeleri geldi bak bana. Öyle yağlı boya malzemeleri aldım ama çok pahalılaşmış arkadaşlar. Öyle böyle değil. Şu boyalar kaliteli boyalar tabii. Böyle olmak zorunda. Çünkü iyi bir resim yapmak istiyorsan. Şimdi yağlı boya tuvaller yapacağım, resimler yapacağım. Onların videosunu büyük ihtimalle bilmiyorum da çekmem galiba. Instagram'dan takip ederseniz orada görürsünüz. Hatta kendileri de burada.
Bu bir metre yetmiş santim bir tablo. Böyle bir tuval. Tamam, çok da bıdı bıdı yapmak istemiyorum. Böyle boğmak, sıkmak istemiyorum. İftara kadar şöyle vakit geçirmeniz için de biraz daha sohbet edelim dedim. Hem nerede olduğumu anlatayım dedim. Başka da anlatacaklarımı sonra detaylı videoda anlatırım. Ha bu arada katıl üyeleri hala devam etmişler. Çok teşekkür ederim. Bunun nedeni şu. Olmadığım süre zarfında hala devam ettirmişler. Bu sadece abi video ya da kardeşim video ne oldu? Öldün mü? Kaldın mı? Bak Ramazan geldi. Videosuz bırakma bizi diyenler vardı. Benim Ramazan aylarında böyle yaptığım Ramazan serileri meşhurdur. Yani kendi aramızda tabii. Hatta eski videolarımda iftara doğru lepistes bilmem ne sürekli iftara doğru başlıklarıyla video serilerim vardı. E dedim hadi o zaman madem şöyle bir hem ortalığı göstereyim hem son durumu anlatayım. Hem de işte bu kamera yeni geldi, onu bir deneyeyim dedim. Öyle bir çekeyim dedim. Kamerayı aldım. Şu anda sabah oldu zaten. Bu kaçıncı deneyişim bilmiyorum bile. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Aralık ayına, yılbaşı gününe gidelim. Hatırlıyorsanız Tayland'dan mı, Çin'den mi kutu getirmiştik. İthalat gelmişti. Kerevitleri göstermiştim. Çamur zıp zıplarını göstermiştim. Öyle kalmıştı. Devamında izleyelim. Devamında şimdi konu zaten başlıkta kapakta gördüğünüz çok güzel betalarımız var. Onları göreceğiz detaylı bir şekilde. Önce dükkana gideceğiz. Sonra buradan devam edeceğiz. Bundan bir sonraki video hemen akabinde gelecek. Yani çok arayı açmayacağım. Orada da yine stok video o hazır. Ama bundan sonraki video olacağı için onu önden yayamadım. Onda da oranda bebek yüzleri göreceğiz. Böyle kafalı oranda Japonlar var. Onları göreceğiz. Böyle devasa orandalar var. Onları göreceğiz. Sonrasında da üçüncü videoda burayı bambaşka bir şekilde göreceksiniz. Nisan'a kadar buradayız. Havalar ısınana kadar sonra hop dükkandayız. Dükkanla alakalı da orada olup olmama kararını henüz vermedim. Kontratım bittiğinde, kira sözleşmem bittiğinde orada olmak çok keyifli, çok güzel bir mekan. Ben orayı çok seviyorum ama daire tarzı bir yere de geçebilirim. Henüz daha kafamda bazı şeyler oturmuş değil. Onları da bilahare konuşuruz. O zaman iftara kadar da vakit geçmesi için hadi sizleri alayım. Şu betaları ilk getirdiğim o heyecanlı güne dönelim. Sanki o günden devam ediyormuşçasına videolara devam edelim. Şimdi otuz bir Mart'ta yılbaşı günündeyiz. Evet millet, ben hala otuz bir Aralık'tayım. Şimdi ee, kaçıncı bölüm bu? Dördüncü bölüm mü oluyor? Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm. Zaten kapakta ve başlıkta benim şimdi sizlere ne göstereceğimi zaten gördünüz, biliyorsunuz. Ama bir de gelin canlı canlı görün. Arkadaşlar betalar geldi. Daha farklı betalar daha gelecek. Onlar şimdi bekliyorum. Ama şu gelenlere de bir bakın. Efsane betalar var. Vay ya. Bak bak. Uf, maş maşallah deyin ne olur. Renge bak. Bak sadece otobüsten geldi. Onca saat yol yaptı. Işık yok. Bir şey yok. Sadece çektim gösteriyorum poşetin içerisinde. Harbiden çok güzel beta. Bak daha neler var. Fil kulak betalarım var. Onları görün daha. Bak bak. Şöyle bir reçel var. Bu kışlık reçel arkadaşlar. Ben bunun adını reçel koydum. Bildiğimiz reçelmiş de üstünden böyle ufaktan bir kiraz reçeli de damlamış gibi böyle. Bu da kuyrukları half moon bunun da yine. Tabii şu an saydam olduğu için görünüyor mu bilmiyorum. Akvaryum ortamında daha güzel görünecek. Hepsini akvaryum ortamında çekeceğim, merak etmeyin. Şöyle çekelim. Sanki yılbaşı şeyi çekiyorum. Piyango çekiyorum. Uf. Bak bak Bak. Bunun adı da şurup. Böyle bir turuncu balığımız var. Beta. Half Moon'u da yine dev kuyruklu. Bunları akvaryum ortamında bir çekeyim size de bir izleyelim beraber. Ben bunları sat- nasıl satacağım bilmiyorum ya. Vallahi kıyamıyorum ki. Şunların hepsini ben beslerim biliyor musunuz? Vallahi bak şunların hepsini zaten önceki partta dedim. Önceki bölümde. Oy fil kulak. Sanki kendime getiriyormuşum gibi geliyor şu anda. Hala inanamıyorum satacağıma. Hani üzülüyorum, anladın mı? Bunların benden gidecek olmasına üzülüyorum şu anda. Fil kulak Half Moon Beta ama renge bir bak daha şimdiden. Vay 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 vay. Dur hemen diğerlerine geçelim. Var ya bir sürü beta var. Bir sürü fil kulak var. Half Moon var. Fil kulak olanlar da hem Half Moon hem fil kulak zaten. Ben böyle geniş yelpazeli balık seviyorum. Kuyrukları kocaman. Lepistes'te de öyle. Beta'da da öyle. Bu da fil kulak. Oğlum bir düz dur da çekelim lan. Half Moon yelpaze kuyruklu. Kuyrukları ve kulakları çok güzel bu arada. Harbiden. Kolum yoruldu şu anda. O yüzden fazla detaya giremiyorum. Ah kolum çok yoruldu harbiden. Kutu o kadar ağır ki. Hop çekiyorum bir tane daha. Bu arkadaş kimmiş? Bu arkadaş da o vişne çürüğü. Mor, yeşil. Bu da yine fil kulak ailesinden. Aa kuyrukların uçları da beyaz. Vay vay dur dur seni akvaryumda bir izleyelim bakalım ne renkler olacaksın sen. Bunların hepsini akvaryumda göreceğiz. Böyle bakılmaz. Böyle balık bakılmaz. Renklerine böyle karar verilmez. Ama ona rağmen on numaralar. Bir fil kulak daha çıktı Half Moon. Şöyle. Yalnız hepsi diri diri, görüyor musun? Bak hiç uyuşuk balık yok. Dedim oğlum size tek tek seçildi bunlar. Tek tek. Akvaryum Odası kanalının, Akvaryum Odası Pet Shop'unun Akvaryum Odası izleyicilerinin tek tek canlıları seçildi getirildi. Bu arada gerçekten şey değil hani. E, satıcı ağzı yapmıyorum. Harbiden yeminle gönderen abilerimin de eline emeğine sağlık. Sağ olsunlar çok nazımı çektiler. Tek tek seçtik. Hatta özel koleksiyonlar vardı, oradan çıktı. Neler neler oldu. Aa! Var ya harbi çok güzel bir alışverişimiz oldu. Aylardır abi balık, abi balık, abi balık, abi balık. Getirmeme sebebimi şimdi anlamışsınızdır. Arkadaşlar şöyle balık getirmem lazım. Yani ben burada iki yıldır, iki buçuk yıldır, kaç yıldır lan? üç yıldır video çekiyorum. üç yıldır video çekiyorsam benim getirmem gereken balık böyle olmalı. Böyle kılık kırpık balık olmamalı. Uy, bak bak. Oğlum ev perdesi gibi lan. Görüyor musun şeyleri? Kuyruğu. Bir dön bir dön. Balık sığmıyor ki, o kadar büyük ki kuyrukları. Maşallah bu da çok güzel. Bu da sarı lale. Senin adın sarı lale bundan sonra. Hepsine isim koyacağım. Aldığınızda isterseniz isimlerini değiştirin ama hepsinin bir ismi olacak. Hmm, bak bu da fil kulak. Böyle şeyi bulacağım bir de size. Aslında buldum da tam emin değilim. Ee, fil kulak lepistes. Ah kulakları ta bu kadar işte. Hatta lepistes de bu kadar olacak. Böyle fil kulaklar getireceğim size.
Oğlum size neler getireceğim. Hele şu var ya, bahar gelsin, ısı belası kalksın. Isıdan kastım dükkan için değil sadece, gönderimle alakalı da. Isı o olayı bir çözülsün. Baharda beni bekleyin. Baharda size neler neler yapacağım var ya. Aha bir fil kulak daha. Dur lan bir çekeyim lan. Dur bir dur. Kamera zaten netlemiyor. Balık yerinde durmuyor. Bu da böyle bir fil kulak daha. Oy kolum yoruldu. Hemen çekiyoruz. Oğlum bu çek çek bitmeyecek lan. Kaç tane var daha? Şöyle göstereyim mi? Ben bunları... Oo, sen ne yaptın lan? Takla attı az önce. Fil kulak, fil kulak. Half moon yine. Oy şunun kulağına bir bak. Bu ne oğlum? Vallahi buradan bıraksam uçup gidecek pırr diye, o derece kulakları kocaman. Bu da yine fil kulak. Arkadaşlar bu partın videosu da, bu bölümün videosu da kapakta ve başlıkta yazdığı gibi şöyle bir netleyeyim. Kör olduk. Lan oğlum insanlar kör ettin. Heh. Şimdi oldu. Kapakta başlıkta yazdığı gibi burada gördüğünüz gibi betalardı. Betalarımız da efsaneydi. Bu part betalar çok güzel oldu. Şimdi ben bu betaları da alıp eve götüreceğim. Diğer videoları da, yani bundan önceki partlarda farklı canlıların, bak burada izlemediyseniz kaçırmayın. Burada balık değil de daha farklı canlıların paket açılımlarını yaptım. Onlar şu an evde. Videoları çekildi. Kanalda yayında. Onları da kaçırmayın. Bu betaları da ben alayım bir eve götüreyim. O, şey yapacağım betalara. Şu akvaryumlar var ya minikler. Orada beta tankları var. Onlara ayıracağım güzelce. Gerisi bende. Ev akvaryumla dolacak anasını satayım. Ha, dükkana sanki akvaryum getirdik. Hepsini geri eve götürüyoruz. Eve de şu yüzden götürüyorum. Dediğim gibi bura ya dükkan sıcak. Klima orada duruyor, tamam mı? Ama bazen dükkana anlık gelemeyebiliyorum. Bir durum oluyor, bir işim çıkıyor. Bazen bir ilçeye milçeye gidiyorum, bir durumlar oluyor. Bu yüzden de sipariş verdiğiniz zaman direkt olarak evden paketlemesi daha kolay olacak benim için. İşte oradan kargo benim evin çok yakınında, oraya ulaştırmak çok daha kolay olacak gibi gibi bir sürü şeyler işte ya. Hani zaten yazın paso dükkanda olacağım. Şunu da hadi söyleyeyim gitmeden de. Yazın burada belki devam edebilirim bu dükkanda ya da yazın kafamda daha farklı bir e, konsept var. Oraya da geçebilirim. Dur bakalım. Yazın, yani yazı bekleyin arkadaşlar. Ölmez de sağ kalırsak. Allah nasip ederse, bir problem çıkmazsa yaza efsane şeyler yapacağım. Şöyle kapatayım da. Heh. Tamam o zaman hadi bunları evde devam ettireceğim ben. Evden görüşürüz. Eve gidiyoruz. Evet gördüğünüz gibi o gün kutudan çıkarttım. Sonra da işte buralara akvaryumlar geldi. Bunların tek tek videolarını çekecektim. Sonra dedim ki kamera yok. Telefonla da çekmek istemiyorum. Bu arada az çok hatırlıyorum. Buraları göstermemiştim. Bunlar sonraki videolarda diye. Böyle en son çamur zıpzıbının videosunda kalmıştık. O zaman hadi şu betaları bir akvaryumlarda bir inceleyelim. Maşallah maşallah. Nazara inanıyorum. Nazardan çok balık kaybediyorum. O yüzden maşallah derseniz çok sevinirim. Şöyle maşallah diyerek yaklaşayım da bir göstereyim korka korka. Çok balık kaybettim. Müşterilerden nazar diyenler de oldu. İki ay boyunca hiçbir şey olmayıp adam dedi ki atla bir bakayım dedi mesela. Attım, sıkıntı yaşadığım canlılarım oldu. Heh, öyle kapat kendini, çok güzel gösterme. Şurada bir arkadaşımız daha var. Ondan sonra kulaklara bakın arkadaşlar, maşallah çok güzeller. Bak bak.
Diğerlerine şu an şey yapıyor. Erkek ya. Kabarıyor diğerine. Kabardıkları anları yakalamam lazım. Bak arkada da görüyor musun? Yavrulukların arkasına gitti çakal ya. Şimdi tabii balıklar şu an uykuda. Bunu deme sebeplerimden biri şu. Ben bunların getirdiğimde ilk akvaryumları kurduğumda bir videolarını çektim. Bunları getirdiğimi paylaşırsam Instagram'a atarım diye. Bak daha var ya story story atmadım ha bunları. Kendi şahsi hesabımda bir attım. Akvaryum odasından neredeyse kimse bilmiyor şu an. Bu videodan sonra da zaten şu an Instagram'a story atarım betalar geldi diye. O görüntüyü bir ekrana koyayım. Dikey olacak ama yine de güzel görünüyorlar. Bir izleyin bak şimdi. Işık altında normal akşam çektiğim görüntüye bir bak.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Balıklar uyandıkça bak bak oy. Bak şu görüntüye bitiyormuş işte, görüyor musun?
Wanna dance to
Harbi çok güzeller maşallah. Neyse beta zaten kaç tane kaldı? Biri İstanbul'a, biri Bursa'ya, biri Adıyaman'a gidiyor. üç tane beta kaldı şu an elimde arkadaşlar. üç tane betam var. Almak isteyenler Instagram'dan ulaşsınlar. Oradan haberleşiriz zaten. O bu arada betaların hepsi köpük yuva yapıyor ha. Ben bak ben şimdi su ekledim bilmem ne yaptım. Bozdum yuvalarını. Bak burada hatta köşede köpükler de var. Burada da beta vardı. Hepsi yuva yapıyor. Direkt yanına dişi koyup üretmeye başlayabilirsiniz. Bu süreçte bak mesela Ankara'da güzel bir vlog videosu çektim. Şimdi o gelecek. Şöyle bir ürün var. Bunun inceleme videosu gelecek. Telefondan akvaryum yönetiyoruz bu e, cihazla beraber. Hatta Smart marka. Duymuşsunuzdur belki, yerli yapım. Yani Türk ürünü, Türk üretimi bir ürün. Firma sağ olsunlar davet ettiler. Bütün içerik üreticiler, işte teknoloji kanalları oradaydı. Furkan Akman vardı, Donanım Haber vardı, Web'de ne var vardı. Bir sürü birbirinden güzel insanlar vardı. Hepsiyle tanıştık, arkadaş olduk. Aralarından akvaryum odasını daha önce izleyenler olmuş. Böyle ofiste akvaryum kuranlar olmuş. Onun da yine güzel bir mini vlog videosu gelecek. Bu cihazla beraber böyle inceleriz bunu. Çok güzel bu arada. Fiyatı da inanılmaz uygun. Ya özelliklerine göre fiyat gerçekten bildiğiniz bedava. Anlatınca göreceğiniz. Hatta aranızdan çekiliş de yaparım ha. Hediye gönderirim bak, konuşurum onlarla. Arkadaşlar oyun kanalıma sürekli olarak video atıyorum. Özellikle bu Ramazan'da Vakit geçirin derseniz oyun kanalıma beklerim. Hatta oyun kanalımda ben Pet Shop dükkanı açmadan önce oynadığım ve oyunda Pet Shop açtığım bir oyun var. Ona yeniden başladım. Hatta onun ikincisi çıkıyormuş. Ona da devam edeceğim. Ardından farklı farklı simülasyon oyunları, farklı şeyler, deneyimler yapıp kanala yüklüyorum. Onun haricinde canlı yayınlarda oluyorum. Instagram'dan ve YouTube'dan önce canlılar odamda olduğu için direkt getirir getirmez canlı yayındayken gösteriyorum. Her neyse açıklama kısmına ve yorumlara, özellikle bak yorumlara sabitledim. Bildiğiniz gibi Twitch'te canlı yayınlar açıyordum ama Twitch'te şu an neredeyse kimse kalmadı. Herkes Kick'e geçti. O yüzden ben de Kick'te canlı yayın açacağım. Haberiniz olsun. Açıklama kısmına ve yorumlara onu da sabitlerim. Instagram'dan soru soran, sipariş vermek isteyen bilmem ne varsa onlar da yine Instagram'dan yazabilir. Onu da açıklama ve yorumlara sabitledim. Oyun kanalımda sabitledim. Her şey orada. Daha da diyecek bir şeyim kalmadı. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya da like atın ki insanlara bildirim gitsin. İki aydır video atmıyorum. Kanal ölmüştür. Bu video belki de yüz izlenecek, bilmiyorum bile. O yüzden videoyu likelayın ki insanlara bildirim gitsin. Yorumlara da yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne yaptınız? Nasıl geçti? Ramazan nasıl geçiyor? Akvaryumlarınız ne durumda? Yorumlara bekliyorum. Eğer iftardan önce izliyorsanız şimdiden hayırlı iftarlar. Eğer iftardan sonra izliyorsanız da şimdiden hayırlı sahurlar diliyorum. Sonraki videolarda ya da oyun kanalında ya da gelirseniz Kick'te açacağım canlı yayınlarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.